Bisiklet gezgini kırk sekiz yaşındaki Ömer Töremen onuncu Türkiye turuna başladı. üç yıl aradan sonra Samsun'un Bafra ilçesine üçüncü kez geldi. Bisiklet yolculuğunda doğada ağaçların altında ve ormanlık alanlarda çadır kurmadan kalan Töremen, doğal ortamlarda bulunduğu meyvelerle beslendiğini söyledi. Bisiklet macerasını anlatan Töremen şunları söyledi.
Gaziantep'te yaşıyorum. bir Haziran iki bin on yediden beri bisiklet turları düzenliyorum. Yani amatör branşta da olsa yüz yirmi altı bin kilometre kadar yol yaptım bu süreçte. Yola Gaziantep'ten başladım. İlk olarak Urfa güzergahından Mardin, Şırnak, Hakkari, daha sonra Van Iğdır tarafından e, Kars Ardahan, Karadeniz'e çıktım. İlkin bir çerçeveyi dolaşayım dedim. Hani bu e, Türkiye haritasının çerçevesini. İşte Hopa'dan tuttum, Gürcistan ülke sınırı aynı zamanda İstanbul Anadolu yakasına kadar sahil bandından gittim. Daha sonra Marmara Denizi'ni sekiz yüz kilometre dolaştım. Daha sonra Ege Denizi'nin başlangıcı olan Meriç Nehri, e, Edirne Enez'den başlayıp e, Muğla topraklarına kadar Ege'yi bitirdim. Oradan Akdeniz'i Yayla Dağı'na kadar Hatay bölmeden bu şekilde Türkiye haritasını dolaşmış oldum. Hedefim on iki gün kaldı bayrama. on iki gün boyunca da güzergahı belirledim. bin yüz kilometre bir güzergah olacak. Buradan Amasya üzerinden Çorum, böyle yine dağlık yollardan Yozgat, oradan da Nevşehir üzerinden Kayseri, Kahramanmaraş ve Gaziantep. Günlük ortalama doksan kilometre olacak. Rahatlıkla varacağımı zannediyorum inşallah.